Kavga ettirmeyin. Hepsine yetecek kadar atın.
Havada mı? Al bunu da. Al. Hadi be. Gel. Kaldı.
Tamam. Bitti mi?
Bitti.
Dönün bu tarafa. Emre onu çöpe at gel elindekini. E, peçeteyi alın. Ağ, elinizi ağzınızı silin. Ve çöpe atın.
Yok.
Yere düşmüş peçeteyi kullanmayın.
Bu.
Tamam, onu kullanmayın. bir Eylül iki bin yirmi üç. Güzel bir hava var. Yağmur ve Emre ile birlikte Bostancı sahilindeyiz. Deniz, palmiye, güneş, martılar. Tam böyle yaz havası. Tabii resmi olarak yazdan çıkmış olsak da hala yaz havasındayız. Daha bir ay devam eder diye düşünüyorum bu sıcaklıklar. Dur bir saniye. Biraz geri gitti Yağmur çekmem için. Biraz şöyle. Kızım ters ışıkta kaldığın için karanlık çıkıyor yüzünüz.